Merhabalar, Müjdeli Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarif, gördüğünüz gibi 3 çeşit kurabiye bir hamurdan yapılıyor ve oldukça basit, çok lezzetli, ağızda dağılıyor. Gerçekten yiyen bir daha yiyor. Gördüğünüz gibi benim tercihim çikolatalı, yani kakaolu olandan yana olduğu için onu birazcık daha fazla tuttum. Kakaolu, tarçınlı ve sade pudra şekerli şeklinde 3 çeşitte yaptım. Umarım beğenirsiniz. Hadi şimdi tarifimizin yapımına geçelim. 1 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar ben siirt fıstığı kullandım. İsteyen ceviz, fındık, antep fıstığı tarzı bir şey kullanabilir. İsterseniz sade de olabilir. Hiç sıkıntı değil. Bir paket krem şanti, bir paket vanilya. Kurabiyemiz bunlardan oluşacak. Son olarak da kurabiyelerimizi bulamak için pudra şekeri. İster sade olarak kullanabilir, ister tarçınla karıştırabilirsiniz. İsterseniz de kakao ile karıştırabilirsiniz. Ben üçünden de yapacağım inşallah. Hamurumuzun yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı unumu boşalttım. Bir paket pudra şekerini koydum ve bir su bardağı sıvı yağımı koydum. Bir paket vanilyamı koyuyorum. Oldukça az malzemeyle ve ağızda dağılan pratik bir tarif tavsiye ediyorum. Oldukça lezzetli oluyor. Yarım çay bardağı da fıstığımızı ben şimdiden koyuyorum. İsteyen sonradan da ekleyebilir. Bir su bardağı daha unumuzu alacağız. Kontrollü şekilde ekliyoruz. Bu da 2,5 olan unumuz. Buçuğumuzu da ekledik. Toplam 2,5 su bardağı un ekliyoruz. Evet, hamurumuz da hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıvamı oldukça güzel. İçinde fıstıklar oldukça hoş görünüyor.
Şöyle de bir toparladıktan sonra artık tepsimiz için hazırlamaya başlayabiliriz. Şu şekilde gösteriyorum. Çok minik minik olmasını istiyorum ben. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Ve böyle böyle tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Artık 180 derece fırınımızda pişene kadar kızartıyoruz. Fırından fırına farklılık gösterebileceği için kontrollü olmakta fayda var diye düşünüyorum. Kurabiyemizi bulamak için hazırlayacağımız pudra şekerleri buraya koydum ben. İkişer çorba kaşığı şeklinde ayarladım. Bunu sade olarak bırakacağım. Bu 2 çorba kaşığı pudra şekerimizin üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tarçın koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Tarçını bol isteyenler biraz daha fazla kullanabilir. Bu pudra şekerimizin üzerine de bir tatlı kaşığı kakaomuzu koyuyoruz. Siz de istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Tamam. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde kızarıklıkları oluyor. İlk ateşi çıktıktan sonra soğumadan hala sıcak şekildeyken pudra şekerimize bulamaya başlıyoruz. Bu şekilde biraz daha eriyor ve daha iyi tutuyor. Ben o yüzden böyle tercih ediyorum. Siz de çok seveceksiniz eminim.